Yeni videoma hoş geldiniz. Aşırı derecede sıcak bir günden hepinize selamlar arkadaşlar. Pazardan geldik. Diş için uğradım. Dikişlerim alınacaktı. Daha önceki videolarımda da söylemiştim. İmplant yaptırıyorum diye. Diş için yani dikişler kaynamasını bekliyorlardı. Bugün dikişlerim alındı. Birkaç ay bu şekilde bekleyecek. Daha sonra takacağız dedi. Yani kaynaşması gerekiyormuş biraz. Oradaki koydukları işte vidalar neyse. Onlarla etin dedi kaynaşma sürecini bekliyoruz dedi. Onun dışında şöyle bir de bugün buranın pazarıydı. Yoğun sıcak bir günde, stresli bir günde eşimle birlikte pazar yaptık ama tabii zordu yani. Zorlu bir pazar alışverişiydi. Çok sıcaktı. Şöyle muz falan aldık. Mevoş hemen her zamanki gibi bir tanesini koparmış buradan. Çilek aldım. Bunları da birazını reçel yapabilirim. Birazını da çocuklar yer zaten. Domates, biraz üzüm aldım. Yumurta, şöyle şeftali, maydanoz, marul. Maydanozda da ben şey yapıyorum. Bir de çubuk tarçın falan almıştım ya geçenlerde. Onunla da böyle şöyle çubuk tarçın atıp su hazırlıyorum kendime. Detoks suyu gibi. Bir de limon atıyorum. Zayıflamaya yardımcı oluyor. Aslında benim kilom yok ama çok öyle hani fazlalığım yok ama hani hem sağlık açısından yaparım diye düşündüm. Şimdi hatta hemen hazırlayacağım. Buz gibi suya şöyle maydanozlu, limonlu bir su hazırlayayım. Çubuk tarçın atayım. İşte salatalık, bisküvi falan aldım. Böyle karpuz, bildiğiniz pazar alışverişi. Tencereye koymalık hiçbir şey. <laughs> Hiçbir şey yok bakın daha. Öyle. Bol bol meyve falan almak istedim böyle. Birazdan işe gideceğim. Bir buçuk saatim falan var. Şöyle size bir kameramı kısaca bir açayım dedim. Öyle bakalım. Mutfağa girdim. Mutfağa girdim. Kısır hazırlıyorum.
Bir güzel kısır yapmışım arkadaşlar. Bugün de kısır yapıp bırakayım dedim. Şöyle ne zamandan beri yapmıyorduk. Pazara da gitmişken marul falan aldım ya. Şöyle bir yapayım dedim. Çocuklar aldılar birer tabak. Babaları uyuyor. Sabah işten çıktı. Ben de şöyle biraz alayım. Ben de birazdan gideceğim. Domates, salatalık. Her şeyi kattım içine. Yeterli. Bunu da akşam yesinler. Dolaba koysam aslında daha iyi olacak. Böyle. Oturayım balkona, bir saatim kadar kaldı. Bir saat bir dinleneyim. Sonra işe geçerim. Videoma hoş geldiniz. Şöyle biraz soğan doğradım. İçine de yağını katıyorum ve birazcık soğanı kavuruyorum. Yemek yapacağım arkadaşlar. Yemek bırakacağım yine eve. Şöyle biraz kavrulsun. Ne yapacağım? Taze fasulye. Köyden gelen taze fasulyelerden şöyle birazcık doğradım. Birazını bıraktım. Çok da böyle yapınca yenmiyor. Şimdi ben de evde yokum. Evdekilere kadar şöyle yaptım. Bilmiyorum çocuklar yer mi ama eşim yer yani. Biraz bırakayım şöyle dedim. Bir de bakalım yetiştirebilirsem waffle yapmayı düşünüyorum. Ne zamandır aklımdaydı böyle bir waffle yapayım diye. Şimdi biraz salçasını katayım. Kabuklarını soymuş ve doğramış olduğum şöyle domatesimi de içine atıyorum. Salçasını da kattım. Şimdi hepsini bir karıştırayım canlar. Bugün de böyle olsun bakalım.
Bugün kardeşim taşınıyor. Taşınıyormuş daha doğrusu. Salı günü taşınacağım diyordu. Ama ben işe gideceğim şimdi. Şey yapamayacağım yani. Oraya uğramak isterdim ama şöyle bunları da katayım. Yıkadım güzelce arkadaşlar. Şöyle. Kahvaltımızı ettik. Başka hiçbir iş yapmadım. İşte bir de yemeği ateşe koydum. Zaten 11'de kahvaltı ettik. Saat 3'te de gidiyorum ben. Saat geri veriyor. Vallahi hiç anlamıyorum. Şimdi çamaşırlar var. Gece toplamıştım. Onları katlayacağım. Öyle. Bizde durumlar. Şimdi bunun kapağını kapatayım arkadaşlar. Bu yavaş yavaş bir şöyle bir pişsin. Sonra üzerine suyunu katacağım. Önce biraz böyle bir buharında pişsin. Şöyle biraz kısayım. Kısık ateşte. Buharında domatesler suyunu salsın. Vallahi bir sıcak bir sıcak. Kahvaltıyı bile yani nerede yapacağımızı şaşırdık. Belediye taş getirmiş. Acaba taş mı döşeyecekler bir yere bilmiyorum. Neyse. Aşırı sıcak. Yani kahvaltıyı dediğim gibi nerede yapacağımızı şaşırdık. Evin içi o kadar sıcak ki. Neyse bakalım videomuzun devamında görüşürüz. Böyle kısa kısa size çekiyorum. Hepsini birleştirip paylaşıyorum ama bu tabii bir iki günümü alabiliyor. Şöyle altını açtım tavamın. Bu normalde bunda her şeyi yapabiliyoruz arkadaşlar. Ekmek kızartabiliriz. Ben şu anda ne yapacağım biliyor musunuz? Şu anda ben bununla şöyle altını yağlıyorum. Waffle yapacağım. İlk defa deneyeceğim bakalım burada. Daha önce yaptım ama hani bunu da ilk defa deneyeceğim. İnşallah güzel olur. Bu arada taze fasulye yemeğim pişti. Şöyle sizlerle de paylaşayım. O da sıcacık, oh mis. Onu da yesinler akşam. Çocuklar yer mi bilmiyorum ama eşim yer o kesin. Şimdi bakalım. Bunu da bununla koyamayacağım. Kepçe alsaydım daha iyiymiş ama artık şu anda kamerayı tutuyorum. Ay inşallah güzel olur ya. Yapışmaz inşallah. Yapışmaması için üstünü de yağlamam gerekiyor.
Üzerinde yağlatıp ama üzerini ısıtmadığım için üzeri şimdi yapışacak işte. Kesin yapışır yani. Ben de ne yapsam acaba? Şöyle yapacağım artık şansıma. Yapışır ama çünkü üzerini ısıtmadım. Ay çok sıcak. Bakalım nasıl olacak. Çok merak ediyorum. Şöyle altını biraz kısayım. Ama kesin yapışır yani. Yapışmaması mümkün değil. Çünkü üzeri ısıtılmadı. Ben meyvelerimi çıkartayım o pişerken. Arkadaşlar size bir sürprizim var. Na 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 na. Hiç yapışmadı. Şöyle biraz çilek doğradım. Böyle bir de tatlı da kullanayım dedim. Ay hiç yapışmamasına çok sevindim. Şu anda bunu alacağım. Bu pişti. Şöyle çaprazını çevireyim. Aa, inanamıyorum. Dedim ya, arka tarafını sonradan yağladım. Isıtmam lazımdı. Isıtmadığım için önce önünü arkasını yağlayıp ısıtın siz. Isınınca yapışmıyor. Ama kurtarabileceğim galiba. Evet. Kurtardım sayıyorum şu anda. Şimdi bunu hemen tabağıma alayım. Yenisini koyacağım çünkü. Şimdi şöyle yapayım. Burasına süreyim çikolatasını. Hemen yağlayıp diğer hamurumu katacağım. Şimdi artık bu yapışmaz çünkü güzel yağladım. Şöyle bir çekim yaparken de zor oluyor ama bakın işte çekimde. Az önceki de biraz kalın olmuş arkadaşlar sanki. Neyse bunu çok kalın yapmayalım. Şöyle çikolatasını sürdüm arkadaşlar. İki tanesini de böyle hazırladım. Şimdi üzerine çileklerini, işte şeftali kullanıyorum ben şöyle. Yani istediğiniz meyveyle tabii ki de süsleyebiliyorsunuz. En üzerine de tekrar çikolatayla süsleyeceğiz. Bu da burada pişmeye devam ediyor. Birazcık dağılmış ama puf puf çok güzel oldu.
Biz eşimle işten geldik. Saat 1.40 arkadaşlar. Eşim çay yaptı. Çay içeceğiz. Şimdi akşam benim arkadaşım ne getirmiş arkadaşlar bana hediye. İş yerinde verdi Merve arkadaşım. Daha önce de getirmişti bana Bozcaada'dan. Geziye gitmiş, oraya gezmeye gitmiş. Ve oradan bana incir reçeli getirmiş arkadaşlar. Yeşil incir. Daha önce de getirmişti. Kendisine buradan çok çok teşekkür ediyorum. Çok düşünceli, çok ince düşünceli. Ya çok güzel. Yeşil incirlerden oluyor arkadaşlar. Daha önce de getirmişti dediğim gibi. Yerken arkadaşımı hatırlayacağım. Kendisine tekrardan teşekkür ederim. Şimdi ben çay keyfi yapayım biraz. İşten geldik. Saat gece 1.40. Şunu dolaba kaldırayım. Kendime kahvaltı hazırlıyorum arkadaşlar. Geç uyandım. <laughs> Ondan sonra Feridun, bu gece ben sabah namazını kılıp da yattım.
He?
Sabah namazını kılıp da yatıyorum 2 gecedir.
Maşallah, çok güzel.
Ay, gece uyku tutmuyor arkadaşlar. Gündüz de uyuyamıyorum. Ha, aman gündüz de uyanamıyorum.
Hı hı, çok güzel.
Şimdi ben böyle kendime bir kahvaltı hazırlıyorum. Feriduncuğum sabah uyanır uyanmaz gitmiş, karnını doyurmuş, çorba içmiş. Şimdi ben de bahçeye indim. Bahçeyi suladım ve bahçeden şöyle acı biberlerimden topladım. Tatlı biberim yoktu zaten. Onları şimdi şöyle bir tane de domatesli biber yapacağım. Ben çok severim. Şöyle yağını da katayım. Feridun çorba içmiş. Çorba mı içti? Ne yaptı çarşıda? Git karnını doyur dedim. <laughs> Mutfakta dedim. Çarşıya <laughs> gitmiş karnını doyurmaya. Sonra işte arkadaşlar şöyle tuzunu da atayım. Oh, ben bunu çok severim. İnşallah çok acı olmamıştır. Şöyle. Şimdi domates tabağı hazırlayacağım. Şunlar acı, onları kaldırayım. Çok sıcak bir hava var arkadaşlar. 2 gündür vardı zaten, hala devam ediyor. Benim buradaki camlarım silinecek. Pliseli perde taktırıyorum. Daha önceki videomda da söylemiştim ama onun öncesinde camlarımı bir temizlemem lazım. Bayağı bir tozlandı. Lekeli yani. İyi, bugün biraz biraz esmeye başladı arkadaşlar ama 2 gündür neydi o sıcak. Yani ne evde duruluyordu ne dışarıda, yani o kadar şeydi. Sıcaktı.
Şöyle bir dün süpürge tuttum, bugün tutmadım. Sadece bulaşık makinem boşaltılacak bugünkü işlerimden. Aa, Ecrin boşaltmış. Boşaltmış bak, kirli tabağı kapatmış oraya. Gece Ecrin boşaltmış, bulaşıkları yıkamış. Ama tabii ben onun yıkadığı bulaşıkları sabah <laughs> tekrar yıkadım. Ya yıkıyor çocuk ama tabii böyle yani çok çok da böyle tam anlamıyla yıkanmıyor yani. Şöyle kendime bir çay suyu koydum. Oh. Bunu da güzelce çamaşır suyuyla yıkadım çaydanlığımı. Misledim. Şöyle pişsin bakalım. Ya hiç yumurta canım istemiyor benim. Böyle yumurtasız yapacağım. Sıcakta da yani. Neyse ben bir şeyler hazırlayayım da Meva'yla biz kahvaltımızı edelim. Ablası uyuyor daha. Birkaç gündür sizi videosuz bıraktım. Konuşamadım da. Sizi videosuz bıraktığım için hemen şöyle dedim ya, bu sabahki kahvaltını bari çek yani. İçerik olsun. <laughs> Takipçiler dedim bekliyordur şimdi. Bekleyenler var biliyorum. Bu arada ben Instagram hesabımı gizlemiştim bir süre. <laughs> Bir iki gün gizledim. Açar açmaz hücum şeklinde fake hesaplar bak hikayelerime bakıyor. Yani neden fake hesaptan bakıyorsunuz anlamıyorum. Normal profilinizle bakamıyor musunuz yani? Açar açmaz diyorum hikayeyi sanki bekliyorlarmış hepsi. Fake hesap, fake hesap ya tamam. Merak ediyor olabilirsiniz ama neden fake hesaptan?
Anne.
Efendim annem.
Siz işe gideceksiniz ya.
Pişti bu ya. Evet. 2 günüm daha var benim bu vardiyaya gitmeme. Bugün bir de yarın.
Ben ona göre aşağı inebilir miyim?
Anneciğim ne aşırısı soğuk. Aman ne soğuğu ya.
Sıcak.
Sıcakta ne aşırısı.
Sıcak çok iyi. Soğuk olsa zaten izin vermiyorsunuz.
Sıcakta da vermiyor. Çayımı demledim arkadaşlar bakın. Yeni demledim. Çayım demli. Oh, domatesli biber kavurmam da ayrı bir güzel duruyor. Şimdi salatalık, domatesimi de doğrayayım. Şöyle tabaklar çıkarttım. Tabak hazırlayacağım Meva ile ikimize şöyle. Bu camı falan açtım. Artık kapıdan giren yetmiyor. <laughs> Şöyle kahvaltımı hazırlamaya devam ediyorum arkadaşlar. Bunlar hazır. Yumurta yapacağım. Şöyle yağı ısındı. Şöyle yumurtamı kırdım. O da orada yavaş yavaş pişsin. Bu arada kahvaltı tabağımı hazırlamaya devam ediyorum. Meva çok fazla yemediği için ona peynir falan az koydum. Normalde hiç yemez ama yine de koydum. Bu arada yumurtasını yapıp onu da buraya koyarım. Kendiminkini hazırlıyorum. Şöyle. Bunu da tek elle çeviremedim arkadaşlar, görüyorsunuz. Dağıttım.
Mevoş'um. Altını kapattım. Şöyle hemen Meva'nın tabağına aldım. Feridun da gelmiş, diyor ki istersen 3'e kadar uyu hayatım <laughs> diyor. Sonra işte uyanır diyor, işe gidiverirsin oradan diyor. Dedim o kadar da değil yani. Şöyle hemen reçelimizi açalım arkadaşlar. Ne diyor? İncir reçeli. Ev yapımı. Gülten Hanım'ın ev yapımı reçelleri diyor. Ay ne kadar hoş. Şişesi bile şöyle, kavanozu bile çok hoş. Teşekkür ederim Merveciğim. Yani hakkını nasıl öderim bilmiyorum arkadaşımın. Her seferinde alıyor çünkü daha önceden de yine gittiğinde Bozcaada'ya o zaman da almıştı. Şöyle açabilirsem arkadaşlar. Şöyle kahvaltı masamız hazır arkadaşlar. Sizlerle de şöyle paylaşayım küçük kahvaltı masamızı. Mevoşumla bize yeter de artar bile değil mi Mevoşum?
Hı hı.
Şöyle çayımı da alayım. Ben bu bardaklarda içmeyi daha çok seviyorum. O yüzden.
Ben de çay içeceğim, haberin olsun.
Ne?
Ben de çay içeceğim.
Aa, tamam peki.
Benim içtiğimi sen bilmiyor musun?
Şöyle o zaman kahve yaparken birazdan görüşürüz yemekten sonra. Yemeğimizi yedik. Mutfağımızı da topladık. Elde yıkanacakları elde, makineye konulacakları da makineye koyduysak. Şimdi sıra geldi kahve yapıp içmeye. Sonrasında da iş vakti. Feridun'cum şöyle kahve yanına çikolatalar almış. Beraber içelim dedi akşam. Ama akşam benim hiç kahve canım istemedi. Dün iş yerinde 2 defa kahve içmiştik. O yüzden ben de akşam kahve yapmadım, gece yani daha doğrusu. Dedim ben içemeyeceğim. Sen içeceksen yapayım dedim. O da istemedi galiba, değil mi? İstemedin mi?
Hı hı. Çay içelim.
Ha, çay yaptık sonra, evet. Çay içmemiştim ama ben dün akşam. Sonra şöyle köpüklü bir kahve yapmak için mutfağıma geçtim. Mutfağımı da temizledim. Ecrin birazdan uyanır, halleder yine. Bu cezvede de köpüklü oluyor kahveler.
Şöyle kahvemi de aldım arkadaşlar. Eşim içmeye başladı bile. Bakın görüyorsunuz oradan. Seni görüyor.
Benim dövüşümü çekme.
<laughs> Kankalar görmesin ha.
Kankalar dayanamıyor.
Boş ver çatlasınlar. Böyle arkadaşlar ben kahvemi şöyle aldım. Videomu da burada kapatayım. Yarın videomuzu tamamlarız. Yani bu geceye gelince ayarlamaya çalışacağım. Yarın paylaşırım sizlerle. Yeni videolarımızda görüşürüz. Abone olmayı ve kanalımda kalmayı, videolarımı izlemeyi, yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.